Federasyonumuzun yönetim kurulu üyeleri, federasyonumuzun yetkilileri, Türk futbolunun en önemli paydaşları olan kulüp başkanlarımız, tüm liglerden hepinizi sevgi ve saygıyla kucaklıyorum. Anlatacağım çok şey var ama çok sınırlı tutacağım. Biliyorsunuz birkaç hafta evvel, çok uzun bir süre evvel değil, Kulüpler Birliği Vakfı olarak on dokuz kulübün imzasıyla sorunlarımızı dile getiren bir açıklamada bulunmuştuk. Bu açıklamadan geçen süre zarfında federasyonumuzla dün gece saat dokuz sularında ilk defa konuları istişare etmek için bir toplantı yaptık. Toplantının nispeten olumlu geçtiğini düşünüyorum ve toplantılarda, toplantıda varılan, mutabık kalınan konuların da tez zamanda yürürlüğe gireceğini ve bu biraz sonra konuşacak konularda da en azından bir nebze son dönemlerde çok ciddi anlamda erozyona uğrayan Türk futbolundaki güven müessesesine bir nebze olsun güven hususunda da fayda sağlayacağını ümit ediyorum. Samimi olduğunuza inanmak istiyorum. Ama diğer taraftan ben federasyon başkanı ve yönetim kurulu olsaydım, <clears throat> Türk futbolunun en önemli paydaşları olan Süper Lig kulüplerinin ciddi serzenişlerin bulunduğu unsurlarda hiç olmazsa Mali Genel Kurul'dan çok önce arkadaşlar gelin oturalım, nedir derdiniz, sorununuz, çözelim, komisyon belirleyelim, çalışma grupları yapalım, istişare edelim, diyalogla çözülemeyecek sorun tabii ki yoktur. Her konuda mutabakat sağlamayabiliriz, her konuda benzer düşüncede olmayabiliriz ama akıl akıldan üstündür. Diyalogla, çözüm odaklı ilişkiler ve istişarelerle çok ciddi yol kat edeceğimize inanıyorum. Hal böyleyken bu kadar sorun yaşayan kulüpler sonunda bıçak kemiğe dayandınca, yaptığımız açıklamayı yapmak zorunda kalınca en azından Fenerbahçe Spor Kulübü olarak federasyonumuzdan Fenerbahçe'nin olmasa bile en azından diğer kulüplerimizi çağırıp nasıl bu sorunları aşarız yaklaşımını beklerdik. Ama yine de her şeye rağmen dünkü toplantının bundan sonraki süreç içerisinde hayırlı sonuçlara vesile olmasını canı gönülden diliyorum.
Türk futbolu son derece yoğun, karmaşa, güvensizlik, adil ortamdan uzak, finansal açıdan çökmüş, lig yaş ortalaması olarak belki de Avrupa'daki en yaşlı liglerden biri. Genç oyuncu oynatma konusunda Avrupa'da en gerilerdeyiz. Halbuki demografik olarak, nüfus olarak baktığımızda en genç nüfusa sahibiz. İlgi alanı olarak baktığımızda herhalde pek çok Avrupa ülkesinden çok daha yoğun futbol olan bir ilginin olduğu bir ülkedeyiz. Ama buna rağmen ne yazık ki öz kaynaktan futbolcu çıkarmakta, futbolcu konusunda net ihracatçı konumuna gelmekten son derece uzak konumdayız. Burada pek çok stadımız var. Stat konusunda belki Avrupa'da birinciyiz. Ama Sayın, biraz evvel Sayın Mehmet Bey'in de ifade ettiği gibi bir stat kırk akademi diyor. Ama baktığımız zaman birkaç kulübümüz dışında neredeyse altyapı konusunda hiç imkanımız yok. Sınırlı tesislerimiz var. Tabana yayılmış bir spor anlayışımız yok, futbol anlayışımız yok. Yani mahallelerde, ilçelerde, semtlerde, köylerde futbol sahaları, o tip altyapılarımız yok. Mehmet Bey'e katılmadığım konu, Mehmet Bey bir cazibe merkezi Altınordu. Onu tekrar burada huzurunuzda alkışlıyorum. Her şeyini verdi. Belki onlar cazibe merkezi olduğu için hoca bulmakta sorun yaşamıyorlar. Ama bizler altyapıları hoca bulmakta da sorun yaşıyoruz. Ve bunun gibi pek çok sıkıntı olan unsuru sayabilirim. Tabii ki bunlar mevcut federasyonumuza hepsi bağlanamaz. Futbolun bugün içinde bulunduğu durumda biz kulüplerin de çok büyük e, katkısı, payı vardır. Ama çözmek istiyorsak irade şarttır. İrade olmadan bunu çözemeyiz. Uluslararası alanda aranın ne kadar açıldığını her geçen gün görüyoruz. Sadece finansal boyutta değil, rekabet anlamında, futbol kalitesi anlamında, yapılan yatırımın geri dönüşü arasında ne kadar geride kaldığımız herkesin malumu. Çözmek sorun mu? Bence değil. Dün de ifade ettiğim gibi toplantıda her sorunu aşabiliriz. Yeter ki gerekli irade, gerekli istek, gerekli arzu olsun.
Şansımıza tekerleği de yeniden icat etmemize gerek yok. Çünkü bunu başaran pek çok ülke var. Almanya on yıllık plan yaptı, Belçika yaptı, İsviçre yaptı, İzlanda yaptı. Biz niye yapamıyoruz? Türkiye'nin bir devlet futbol stratejisi olması gerektiğine inanıyorum. Ve on yıl içinde futbolun her konusunda, her kademesinde, her katmanında büyük bir devrimsel dönüşüme, değişime, transformasyona ihtiyacımız var. Ama bu işin en başındaki olan sizlere soruyorum, federasyonumuza soruyorum. Böyle bir irade sergiliyor muyuz? Yoksa günlük kararlar, günlük ilişkiler, ilişkiler bazında alınan kararlar, orta ve uzun vadeli düşünmeden günü kurtarmaya yakın futbol yönetim şeklinde miyiz? Bunu size bırakıyorum. Ama benim gördüğüm, bizler demin saydığım ülkelerin iki binlerin başında, iki binlerin ortasında yaptığı bu transformasyona, bu değişime inandığımızı sanmıyorum. Son derece de uzağında olduğumuzu düşünüyorum. Ve bu kafayla gidersek de dibe vurduğumuzu sanıyordum ama bence daha da diplere ineceğiz. Bu bağlamda federasyonumuzun kulüplerle çekişmesini bir yana bırakıp hepimizin aynı gemide olduğunu hatırlayıp bu çekişmeleri bitirip full koordinasyon, iletişim, yapıcı ilişkiler çerçevesinde futbolumuzu bugün içinde bulunduğu durumdan çıkarmak için orta ve uzun vadeli planları harekete geçirmek durumundayız. Yani ülkemize yeni bir futbol aklı, yeni bir futbol yaklaşımı sergilememizin zamanı çoktan geldi de geçti. Bunun dışında daha fazla detaya girmek istemiyorum. Üç sene evvel burada yaptığım konuşmada federasyonumuz Türk futbolu için gereken zemini, adil rekabet ortamını vesaire vesaire saydım. Yapmak için biz sizin emrinizdeyiz dedim. Aradan üç sene geçti. Tekrar Fenerbahçe Spor Kulübü olarak Türk futbolunun kalkınması için bize ne düşüyorsa yapmaya hazırız ama bunun için sağlıklı diyaloglar olması gerekir. Mesela iki hafta evvel yaptığımız açıklama Orada bulunan on dokuz kulübün imzaladığı açıklama çok yazıktır ki şahsıma mal edildi. Ve çok yazıktır ki Sayın Başkan, sizin yönetiminizde olan bazı arkadaşlar, ve ne olur bana isim vermek zorunda bırakmayın, ne kulüp ismi ne de arayanların ismini, bence son derece ahlaksızca bazı kulüpleri arayıp Ali Koç'un kuyruğuna takılmayın, onun dümen suyuna girmeyin. Sanki o açıklamayı ben yazdım, ben zorla on dokuz kulübe imzalattım. Hatta buna benzer yazılar da devlete baş kaldırma şeklinde gazetelerde kurgulandı. Siz yaptınız bunu demek istemiyorum. İşi o noktaya getirmek istemiyorum. Ama sizin yönetiminizde bir veya birden çok kişi pek çok kulübü arayarak on dokuz kulübün imzaladığı açıklamayı sanki ben tek başıma kurgulamışım, keşke öyle bir gücüm olsa, tek başıma kurgulamışım gibi Ali Koç'un dümen suyuna, Fenerbahçe bile değil, Ali Koç, Ali Koç'un dümen suyuna girmeyin tarzında, mealinde konuşmalar yapması aslında bu acizliğin çok önemli bir göstergesi olduğunu da düşünüyorum. Ve bu kişilerin de Fenerbahçe Spor Kulübü'nden, benden değil, bu telefonu eden kişilerin de özür dilemesi gerektiğini burada söylemek istiyorum. Dolayısıyla demin ifade ettiğim yaklaşımı bu şekilde sergileyemeyiz. Siz bir açıklama yaptınız bizden sonra. Bu bir açıklama düellosuna girmeden bence diyalogla, medeni insanların yaptığı şekilde istişareyle aşılabilecek sorunlarken sizler algı yönetimi yapmaya ve bu işi bir kişiye, bir kulübe, hatta bir kulübe dediği bir kişiye mal etme yolunu tercih ettiniz. O yüzden tekrar söylüyorum, dünkü yaptığımız istişarenin inşallah samimidir ve inşallah bu genel kuruldan sonra bu görüşmeler, bu konuşmalar çok da olumlu yöne seyreder ve hep beraber el birliğiyle sorunlarımızı çözmek için elimizden geleni yaparız. Şimdi ben yayıncı kuruluşla ilgili bir şey söyleme mecburiyeti hissediyorum. Herkes diyor ki aman o işlere girme etme. Ben doğru bildiğini söylemeyi seven bir insanım. Sizlerin de hiçbir zaman arkanızdan da konuşmam. Yüzünüzde söylemediğim hiçbir şeyi arkanızda konuşmam. Ama yüzüne söylediğim her şeyi de kamuoyu önünde de açıkça ifade ederim. Şimdi yayıncı kuruluş konusunda teşekkür ettiniz. Normal olabilir, normal şartlarda. Hatta bu şartlarda da normal olabilir. Şöyle normal olabilir. Yaptığınız güzel konuşmada yayıncı kuruluşta yaşanan problemleri de ifade etseydiniz, o zaman bir nebze teşekkürünüzü anlayışla karşılayabilirdim.
Ana, ama buna mukabil bizler feryat ediyoruz. Anadolu kulüplerimizin en önemli gelir kaynağı yayıncı kuruluştan gelen gelirler. Belki yüzde yetmiş, seksen, bazı kulüplerde yüzde doksanı. Ve biz benim bulunduğum dönemde üç senedir resmen taciz edilir bir şekilde devamlı indirim taleplerine muhatap kalıyoruz. Bununla da bitmiyor. Bunun yapılış şekli bıçak kemiğe kadar dayanması bekleniyor. Bıçak kemiğe dayandığı zaman da mecbur olarak indirimler bir şekilde alınıyor. Hep onların istediği oluyor. Ya bu nasıl bir düzendir ki beş senede iki buçuk milyar dolar olması gereken yayıncı kuruluş, beşinci senesi bu sezon gireceğiz. Son dört seneyi alalım. Yapılan indirimlerin toplam tutarı üç yüz doksan dört milyon dolar. Yani son dört senede iki milyar dolar olması gereken yayıncı kuruluş gelirlerinin den son dört senede üç yüz doksan dört milyon dolar indirim yapılmış. Bu sene ne olacak bilmiyoruz. Şöyle kabaca bir hesap üç, üç nokta bir milyar lira alırsak ki bize göre en azından onu almamız lazım. Bu demektir ki ihale şartlarına göre yüz yetmiş milyon dolar daha indirim. Yani bu indirimler beş yüz altı yüz milyon dolarlara geliyor. yirmi bir yirmi iki sezonu için şu an bir anlaşma yok. Ne olacağını bilmiyoruz. yirmi yirmi bir sezonunda da bu aylarda anlaşma yoktu. Ağustos'ta da yoktu. Eylül'de de yoktu. Liglerin beşinci onuncu haftası mı ne anlaşma sağlandı? Ve bizler kabul etmedik. iki nokta altı milyar dendi. Bizler kabul etmedik. Ama biz hukuken muhatap olmadığımız için federasyonumuz bu rakamı kabul etti. Federasyonumuzun yaptığı açıklamada dikkat ederseniz pek çok yerde şu ibare yer alıyor. Kulüplerin bilgisi dahilinde veya Kulüpler Birliği Başkanı'nın bilgisi dahilinde. Sanki biz bütün bu kararlara onay veriyormuşuz. Sanki bilgilendirme bir onay mekanizması, bizden bu konularda onay alınıyormuş gibi pozisyonlandırılıyor. yirmi bir yirmi iki senede ne ödeneceği belli değil. Ne zaman belli olacak o da belli değil.
Normalde bir ihaleye girdiğiniz zaman, ihale şartlarını yerine getiremediğiniz zaman teminat mektubumuz devreye girer. Teminat mektubu da yok. Bizi koruyabilecek tek bir kurum var. Amirimiz olan Türkiye Futbol Federasyonu. Ama şöyle vahim bir durum var. Bize gelen bilgilere, somut olduğunu düşündüğüm bilgilere göre başkanımız bazı yerlerde yayıncıyla bir sorun olmadığını ifade ettiği söyleniyor. Yakın zaman içinde. Ben amirimiz olarak, başımız olarak, bizi yöneten kurum olarak şu soruyu sormak istiyorum. Sayın Başkanımız, bir daha söz alacağınızı varsayarak bunu soruyorum. Size göre yayıncı kuruluşta bir sorun var mı, yok mu? Varsa bu sorunlar nedir, ne derinliktedir? Lütfen bize aktarın. Yoksa kulüpler bu işi abartıyor bu sorun diyorsanız onu da anlatın. Ama burada lütfen tüm Türkiye'nin huzurunda bu konuya bir açıklık getirmenizi sizden özellikle rica ediyorum. Kriz var mı, yok mu? Biz Fenerbahçe Spor Kulübü olarak yayın, sırf yayıncıyla olan ilişkiler, yaşananlar ve gelinen nokta itibariyle bu genel kurulda ibra konusunda çekimsel davranacağımızda herkesin önünde açık ve net bir şekilde belirtmek istiyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Tüm başkanlarımıza, tüm kulüplere, tüm liglere adil bir sezon yaşamamızı, başta virüs olmak üzere her sağlık sorunundan uzak, adil, kazananın hak ettiği, şampiyonluğu hak ettiği bir sezon olmasını temenni ediyorum. Sağ olun, var olun.